Milyonlarca kişinin beklediği ev hanımlarına emeklilik torba yasa kapsamına girdi. Torba yasa kapsamında yer alan ev hanımlarına yönelik emeklilik düzenlemesi, milyonlarca kadın tarafından büyük bir ilgiyle takip ediliyor. Bu düzenlemeyle birlikte ev hanımlarına emeklilikte devlet tarafından üçte bir oranında destek sağlanacak. Ayrıca, asgari ücret zamıyla birlikte prim ücretleri de artırıldı. Emekli olmak isteyen ev hanımları için ödenecek miktar dört bin iki yüz altmış yedi lira olarak belirlendi. S G K uzmanı Murat Bal, evlilik süresi ve çocuk sayısı gibi detayların da dikkate alınacağı bir düzenleme beklentisi içinde olduklarını ifade etti. S G K üzerinden yapılacak olan bu yeni düzenleme, devletin ne kadar destek sağlayacağına ilişkin ayrıntılar içerecek. Aile Koruma Kalkanı programı kapsamında, ev hanımlarının emeklilik süreçlerini kolaylaştıracak önlemler alınacak. Bu program dahilinde, ev hanımlarının emeklilik süreçlerini kolaylaştıracak yeni düzenlemeler hayata geçirilecek. S G K uzmanı Murat Bal, konuya ilişkin T V yüze yaptığı açıklamada, düzenlemenin detaylarını şu şekilde açıkladı: öncelikli olarak çalışmayan ev hanımlarının sigorta primlerinin üçte birini devlet karşılayacak. Asgari ücretle birlikte birçok kaleme zam yapıldı. Bu kalemlerden biri de isteğe bağlı primler oldu. Önceki dönemde altı bin dört yüz T L olan isteğe bağlı prim miktarı, asgari ücret zammı oranında artırılarak güncellendi. Destek kapsamında, ev hanımlarının kendi sigortalarına ödeyecekleri miktar dört bin iki yüz altmış yedi lira olarak belirlendi, bu miktarın üçte ikisini devlet karşılayacak. Emeklilik sürecinde yaş şartının olup olmayacağına ilişkin olarak ise, ilk sigorta başlangıcının önemli olduğu vurgulanıyor. beş bin beş yüz on sayılı yasaya göre, otuz Nisan iki bin sekiz öncesinde sigorta başlangıcı yapanlar için yedi bin iki yüz prim günü, bir Mayıs iki bin sekiz sonrasında başlangıç yapanlar için ise dokuz bin prim günü tamamlanması gerekiyor. Ayrıca, yaş şartı da ilk sigorta başlangıcına göre değişiklik gösteriyor. Örneğin, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde işe girenler için yaş şartı bulunmuyor. Ancak, orta vadeli program kapsamında çıkacak olan kanunun tarihi henüz belirlenmemiş durumda. Diğer yandan, çalışan kadınlar doğumda borçlanma hakkına sahipken, ev hanımlarının bu haktan yararlanamadığına dikkat çekiliyor. Murat Bal, evlilik süresi ve çocuk sayısı gibi faktörlerin de sigortalılık süresini etkileyebileceğini belirterek, tahminimize göre, evlilik süresi veya doğurulan çocuk sayısı gibi faktörlerin kişinin sigortalılık süresini düşüreceği bir düzenleme bekliyoruz, şeklinde konuştu.